Hadi sulanmış tatlı ya. Şimdi çekeyim onun ya. Allah.
Hı hı.
Ha, görünsün. O ip de görünsün.
Hı hı. Cimin üzümünden. Asası o. Değil mi? Ciminin sarucu.
Üzüm sarucu.
Üzüm sarucu. İşte gidiyor, üzümler topluyor bağdan. Getiriyor, kasalara koyuyor. Getiriyor burada da tek tek kıla kıla seçiyor. Ondan sonra götürüyor selelerin üstüne tek tek bıçakla yarıyor. Ee, çikitlerini tek tek çıkarıyor içinden. Kuruyor. Cevizi kırıyor. Başılışı bile işte. Yapılışı.
Yapılış.
Bilece yapıyor.
Aynen bile.
Heh, heh, bilece yapılıyor. Kışın da, kışın da bunu tüketiyor. Satıyor, yiyor. Bu çok zor oluyor yani zahmetli, çok zahmetli. Ama işte yöremizde bulunmuş yapıyor.
Çok güzel meyve. Yani meyvelerin en şahanesi bu meyve. Anladın mı? İki türlü, hem üzüm hem ceviz. Çok güzel bir meyve. Bir yerde de pek bulunmuyor. Yeni yeni ehtası olsa da beceremiyorlar, beceremiyorlar, yapamıyorlar. Ya ben yetmiş yedi yaşımdayım. Ben kalktım bunlar vardı. Annemgil, babaannemgil bunları yapıyladı. Yapıyladı, şöyle temiz bir yere asıyladı. Orada güneşte kuruyladı. Bayağı kuruydu orada güneşte. Çünkü bu tatlı bir meyve, e, tezden kurumuyor. Güneşte duruydu, kuruydu, onu topluyorlardı, temiz poşetliler, yerine koyuyorlar. İşte hedaya götürüyorlar.
Zahmetli bir iş olduğu için gıdı diş, eliyle parmağıyla olan bir iş. Anladım? Herkes de bunu yapamıyor. Üzümü temiz olacak, çürük, marazlı olmayacak. O üzümü bağdan toplayıp getiriyorlar, burada tek tek seçiyorlar o seleden. Bu, bu sarıcı olacak şeyleri tek tek seçiyorlar, oraya koyuyorlar. Kaç kere elden geçiyor bu. Herkese tavsiye ederim.
Herkese tavsiye ederim.
Yemesi de güzel, tadı da güzel. kırk tane çikolatadan da iyidir. Doğal, yapılışı da doğal, kendisi de doğal.
Yeme yanında yat hadi.
Anladın mı? Yeme yanında yatar.
E, damak tadına çok hitap eden bir e, tadı var. Ondan sonra bunu kuruturlar. Daha sonradan e, kuruttuktan sonra arasına ceviz koyup iğne iplikle geçirip bu şekilde e, temiz bir ortamda tavana asılıp yapılması asırlara dayanan bir e, ürünümüz. E, şu anda yeni nesile de çok hitap ediyor. Dışarıdan gelen misafirler çok sipariş alıyor. E, il dışına da gidiyor.
Ee, Üzümlü ilçemiz e, ilimizin tarımsal faaliyetleri açısından çok büyük öneme sahip e, bir ilçesi. Tarımsal faaliyetlerimiz çok fazla. Birçok meyve ve sebzenin üretildiği, ekonomik faaliyetlerin yürütüldüğü, e, Üzümlü ilçesiyle de özdeşleşmiş, ilçeye ismini de veren e, üzüm yetiştiriciliği yani bağcılıkla da e, meşhur olmuş bir ilçemizdir. Üzümümüz e, kara erik denilen, üzümün kara erik denilen çeşididir. Bu yöreye hastır. E, rakımına, iklim şartlarına göre de e, özel bir aroması vardır. Kendine has bir aromaya sahiptir.
Allah öyle tekçiliyorlar da millet yapa sata ya.
İlçemizin e, önemli yöresel ürünlerinin başında saruç gelmekte. Saruç aslında e, kurutulmuş meyveler arasına ceviz konularak hazırlanan bir kuru yemiş çeşidi.
Öyle tutamı değil.
Saruç e, üzüm e, bağlarında sofralık olarak kullanıldığı için e, üzümlerimiz bağın tamamı saruç olarak kullanılmaz. İri taneli üzümler seçilir özellikle. Bunlar yazın e, çok fazla değil, bir miktar kurutularak daha sonra aralarına ceviz konularak iplere birer tesbih tanesi gibi dizilerek e, tekrar kurumaya bırakılır ve kuru yemiş olarak tüketilir. Üzüm sarucumuzu saruç yapan diğer e, ham maddelerimizden biri de cevizimiz. Cevizimiz de Erzincan yöresine has cevizlerden kullanılıyor. Özellikle Kemah.
Doğu Anadolu'dan en son gelişmeleri takip edebileceğiniz haber sitesi Bülten T V, Google Play ve App Store'da. İndirin, gündemi kaçırmayın. Bülten T V, tıklayın, haberiniz olsun.